Herkese merhabalar. Isparta Eğirdir'deyiz. Eğirdir tarihi tren istasyonunun olduğu yerdeyiz. Burada görmüş olduğunuz gibi Amerikan malı bir lokomotif var. 1942 model bu lokomotif. Soma Balıkesir Bandırma Kütahya hattında ve Zonguldak Karabük hatlarında çalışmış olan buharlı bir lokomotif. Arkasında görmüş olduğunuz gibi kazanı var, kömür kazanı var. Yıllarca TCDD'ye, yani Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na hizmet ettikten sonra sergilenmek amacıyla hizmetten geri alınmış bu lokomotif. 22 Eylül 2017 tarihinde de Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 7. Bölge Müdürü Adem Sivri tarafından turizme kazandırılması amacıyla Eğirdir'e getirilmiş. Buraya görmüş olduğunuz gibi bu şekilde koyulmuş. Lokomotifin teknik bilgilerine değinecek olursak boş ağırlığı 84,5 ton, servis ağırlığı 89,24 ton, tekerlek çapı 1500 milimetre, silindir çapı 533,4 milimetre, silindir siyası 711,2 milimetre, azami hızı 80 kilometre, çer kuvveti 10.763, kazan basıncı 14 atü, tender suyu 23,10 metreküp, kömür hacmi 9 ton, boyu tamponlar arası mesafesi 20,82 metre. Teknik bilgileri bu şekilde. Şimdi şöyle bir etrafından dolanalım. Vakti zamanında ortaokul ya da ilkokula giderken daha doğrusu Mersin'e bir tane buharlı lokomotif gelmişti. Aktif olarak çalışıyordu o lokomotif. İlk defa yani çocukluğumda işte buharlı lokomotif görmüştük. 29 Ekim kutlamaları için Mersin'e gelmişti. Ondan sonra bir daha da hiç buharlı lokomotif, aktif olarak çalışan lokomotif hiç görmedim. Bildiğim kadarıyla da şu an yok Türkiye'de. Hizmette olan, yani aktif olarak hizmette olan buharlı lokomotif yok. Bu gördüğünüz de işte yıllarca Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda hizmet yapmış. Daha sonra da müze amacıyla, sergilenmesi amacıyla daha doğrusu müzelik olmuş bir lokomotif.
Şu şekilde etrafında bir tur attık. Gördüğünüz gibi bayağı bir büyüklüğü var. Arkasındaki işte kömür ve su tankı olması lazım. Kömür koyuluyor oraya da su deposu var mı yok mu tam emin değilim. Bir bakmak lazım. Şöyle hatta bir girelim şöyle. Şu şekilde. Şimdi lokomotifin üstüne çıktık. Burada 3 tane yakışıklı çocuk var. Gördüğünüz alan bu vagon 9 ton kömür alan yer. Buranın da altında su deposu var. Lokomotifin şöyle içi şu şekilde gördüğünüz gibi işte burada gerekli kollar ve malzeme yerleri var. Mesela şu kapağını bir açalım. İşte gördüğünüz gibi kazan burası. Makinist bu kapağı açıp buradan aldığı kömürü kürekle alıyor tabi. Tabi şu arada da bir boşluk var gördüğünüz gibi. Kürekle alıp bu kazana atıyor. Ön tarafta da kaynayan su buhar oluşturuyor ve buharın gücüyle lokomotif hareket ediyor. Şöyle ön görünüş. Benim boyum 1.84. Şu tam köşelerde kafamı bükmek zorunda kalıyorum. İçerisinde rahat hareket ediyorum. Şöyle bir sunroofu var. Bu taraftan da pencere bu şekilde gördüğünüz gibi. Pencerelerden bakarken kafamı eğmek zorundayım. Yoksa çarpar. Gerçekten ilk defa bir buharlı lokomotifin makinist bölümünde yer alıyorum. Bu şekilde enteresan bir lokomotif. Tekrar görüşmek üzere. Takipte.